Inşaat oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün bir traktör inşaat oynuyoruz. Evet, başlayalım. 35 para varmış. Hadi gidelim biz. Aa, bu oyun gitmiyor. Ha, gidiyor. Tamam. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Yolu açıyoruz. <laughs> Yol olsun diye yapıyoruz. <laughs> Çimleri biçiyoruz. Tamam. Şimdi ne alabiliriz? İkili yakıt. Üçlü tekerlek. Kesici mi? Bunu alabiliriz. Tamam. Çark ne ya? Ya. Aa, blok almam lazım. Bir dakika. Dun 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 dun. Tamam. Bunu şöyle koyuyoruz. Böyle olursa şu olmaz herhalde. Tamam, hadi gidelim. Her yere biç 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 biç. Oh oh. Aha, yakıt bitti. Uy, bak geri girdik. Ay, geri girdik. Şöyle. <clears throat> Ne varmış? Yok. Kaç Robux? He. Kaç Robux'um yetiyor mu? Yetmiyor. Robux'um yok. Bir şey alamam ki, ben niye buraya geldim? Hazır. Başla. Bu serinin devamı için 10 like. 10 like. Ay, yanlışlıkla bastım. Neyse, hazır diyelim. Bombardino krokodilo. Bombardino krokodilo. Dio dio. Çok zevkli oyun. <laughs> Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Hadi Allah, pardon, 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 pardon. Şöyle bir tane yapsak gider. Biter. Olmadı, bekle. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, gidelim. Oldu, güzel oldu. İşte biz ne alacaktık? Ha, kesici. Hoş bulduk. Abi kesici ne kadar? Kesici alalım. Arkaya da mı kesici koysam?
Hop. Hadi başlıyorum. Bom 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 bom. Ne kadar kesici olsa o kadar iyi. Ben kendine gidiyor bari kalsın. Ne para vermiş. Bir dakika. Çok pahalı her şey ya. Tüh olsaydı alırdım. Dun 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 dun. Neyse. Araba gidiyor. Tamam. Tekrar yapalım. Bir fatata. Hu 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 hu. Çok da hemen bitiyor ya. Bir tane. İlk dört tane yapar. Yeter. Hayır şu ağaca yetişeyim yeter diyecektim. Bakalım ne alabiliriz. Koş koş. Ne alabiliriz? Kirli yakıt. Hadi kirli yakıt. Bas gaza, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Dın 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 dın. Aa 50 birikmiş. Yok. Düz gitsin. Düz. Ne kadar düz giderse o kadar. Şöyle bir kıralım sağa. Tamam. Hadi 200. Hadi bir 29 falan yapsam yeter. Neyse hadi. Tamam şimdi ya of bak ne orada başlıyor, şurada başlıyor ya. Oyunun yapımcısı bak düzeltin. Güçlü çekler, güçlü parlayıcı, parçalayıcı. Güçlü parçalayıcını biriktirsem mi? İkili yakıt al. İkili yakıt. Tamam. Şöyle alalım. Tamam şöyle bas gaza, bas gaza. Ama bu da çok hızlı bitiyor ya. Don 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 don. O gecem bir öyle. Yes be ağacı geçtim. Yuhu. Yakında her yeri biteceğim. Uy 50 lira. Güzel para. Baba parası. Nazım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bence 500 yapalım. Daha iyi. Keşke autofarm diye bir şey olsa. Bu 500 Robux. <laughs> Kendisi böyle istediğim. Keşke böyle olsa ya. Ne kadar istediğim para var ya. Ne kadar istediğim. Mesela ben 500 istiyorum. 500'e kadar autofarm olsa. Neyse.
60 şey var mı? Altın paket. Uf ya. Keşke bunu harcasaymışım. Normalde 40 Robux çekmiştim. Ama olmadı. Böyle de olmaz. Keşke 80 çekseydim. Dun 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 dun. Ballerina cappuccino, ballerina cappuccino. Bak bu ağacı da elimizde 500'e kadar yapacağım ya. Neyse yapacağız mecbur. Sağ kır, sola kır, sağ kır, sola kır. Tamam böyle güzel gidiyor. Şöyle, şöyle, tamam. Tamam. Şöyle gidelim. Şu ağacı geçelim. Şu ağaç. Lele la cappuccino assassino McDonald's arena le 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 la le la orgala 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 orgala. Keşke 200 versin. Neyse 200 değil. Tun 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 sahur ta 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 sahur din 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 din. Oy vay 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 le la le la orgala orgala cappuccino assassino da. Diyor 7 dakika olmuş. Patla ya. Tamam. Hadi lan. Son 200. Yok son 195 falan. Topi topi le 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 la le la. Hadi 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 hadi. Yapamadık. Yapamadık. Yap. Hadi lan. Son 50 falan. 59 falan. Bekle. 56 falan. 56 kaldı. Son 56. Hadi hadi hadi. Hadi son 56'yı da yapayım. Hadi. Aha tamam. 500 yaptık. Hatta 502 yaptık. Şöyle alalım. Pıt diye alalım. Buraya mı koyacağım? İnşallah oraya koyulur. Bu ne işe yarıyor ki? Şimdi. Ne oluyor ki bunda? Hiçbir şey anlamadım bunda. Şu var ya şu. Bak şu. Ha ona hiçbir şey almadım aslında. Tamam neyse. Dım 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 dım. Ay. Hiçbir şey alamıyoruz. Çünkü para yok. Belki tekerlek alayım. Tekerlek var iyiydi.
<laughs> Hızlı gidelim biraz, değil mi? Dur bakayım. Hızlı gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim arabamla. Hadi gidelim arabam. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim arabamla. Uzaklara gidelim. Gittiğin ağla. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim arabamla. Hadi gidelim. Bombastic. Bak bunu hiç anlamadım bak. Şu var ya. Şu. Bak şu gözü görüyorsunuz. Bak bunu hiç anlamadım. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne oyunun yapımcısı, söyle bana. Delireceğim. Delirme. <laughs> Ayağım ağrıyor ya. Neyse. Ayağım ağrıyor demek istedim. Ağacı geçtik. Ağaç senin şimdi hava atıyorum sana. Ha. Bir şey diyeceğim. Burada ağaç çıkmış. Bekle ben şimdi buna bir abone olayım. Hep. Ya. Heh, geldim sonunda. Abone oldum, bakalım ne verecek bana. Bakalım şuraya gidelim. Al dedim. Tamam. Çark verdi, yakıt verdi, kesici verdi. Böyle. Kıs. Çark da koyalım. <gasps> Yakıt, yakıt en önemlisi yakıt. Bir dakika ya. Tamam. Koyabiliriz. Bir dakika ya. Blok lazım. <laughs> Belki bir tane şey de alabiliriz. Blok alalım. Ve tekerlek. Tamam, aldık herhalde. Bu kadar salak değiliz herhalde. Bu ne ya? Otobüsten daha şey. Aa, koyma. Heh. Evet, başlayabiliriz. Dun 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 dun. Oy, çok güzel gidiyor. Oy, oy, oy. Nazar değmesin. Ah bili bili humba, İtalya bomba. Bomba bomba dom dam dom dom dom. Ay patladı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Oğlum adam ne yapmış?